yirmi beş Ocak Perşembe akşamından herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam sizinle Aslan Burcu'nun beş derecesinde gerçekleşmiş olan dolunay hakkında konuşacağız. Önümüzdeki on beş günlük süreç içerisinde hangi konulara sirayet ettiğini, nelere dikkat etmemiz gerektiğiyle ilgili size kısa bilgiler vermek istiyorum. Şimdi gelelim dolunay haritasında öncelikle hangi konular üzerinde bu etkinin yoğunlaşacağından bahsetmek isterim. Bu dolunayın ana temasında arkadaşlar öncelikle çocuklar, çocuklar konusu, gençler, yöneticiler, liderler, spor camiası, e, spekülasyonlu konular, altınla alakalı konular, borsa, e, ani iniş çıkışların olabileceği bir e, süreç olabilir. E, bunun yanı sıra yine maddi konular üzerinde daha yoğunlaşabiliriz. Belki yatırımlarımız konusunda daha dikkatli olmamız gereken bir süreç içerisinde olabiliriz. E, bunun yanı sıra doğa olaylarında bir takım değişimler, iklimle alakalı konular, e, yine kentsel dönüşüm içerikli durumların daha çok e, ön plana çıkması, belki de çürümüş binaların e, daha ön plana çıkarak yapılma aşamasına artık geçilmesi durumları söz konusu haline gelebilir. Demek ki önümüzdeki on beş günlük süreç ana başlık olarak bahsetmiş olduğum konulara sirayet edecek. Şimdi burada aslında şöyle bir şey var. Geçtiğimiz yirmi sekiz Ekim tarihinde bir ay tutulması gerçekleşmişti. Ve bu tutulma beş derece olduğu için şu anki Jüpiter derecesini tetiklemekte. Şimdi her haritanın ana planı çok farklıdır. Ee, içindeki dinamiği çok farklıdır. Birini diğerinden ayıramayız. Fakat gözlemlediğimiz kadarıyla bu etkileri yirmi sekiz Ekim civarlarında artı eksi on beş gün içerisinde neler yaşamışsanız bireysel bazda bunların tamamlanması ya da mercek altına alınması, Jüpiter büyütmekle alakalıdır. Mercek altına alınması konuları e, hakim olabilir hayatımızda. E, bunu belirtmek istedim. Şimdi e, biliyorsunuz Plüton Kova burcuna geçti. Çok taze henüz daha. Bunun belki de idrakına bile henüz varamadık. Ve Güneş'le birlikte şu an hareket ediyor.
E, kişisel haritamda, kendi haritamda Güneş-Plüto kavuşumlu biri olarak e, bu çok farklı bir sinerjide. Tabii şu anki durum çok daha farklı. Fakat Güneş-Plüto kişileri e, daha güç konusu üzerinde e, yoğunlaşmaları fazla oluyor gözlemlediğim kadarıyla. Kendi haritamda da aynı şekilde. E, bir kelime vardır, bir cümle vardır. Öldürmeyen güçlendirir temasını çok yoğun bir şekilde hissedebileceğimiz zamanlardan geçiyoruz. Şimdi Plüto Kova'ya geçti, bize ne olacak diye çok sorular alıyorum. Plüto transiti arkadaşlar yirmi yıllık bir dönemdir. Biz Oğlak dönemini geçirdik. Yani geçtiğimiz on beş yirmi senelik dönemin etkilerinde hangi evlerdeyse bireysel bazlı olarak e, herhangi bir kişisel gezegeninize değiyorsa bu etkileri zaten öğrendik. Yani tabiri caizse öldürmeyen güçlendirir temasını çok net bir şekilde yaşadık. Yani Plüton'un görevi aslında öldürmek değildir. Bu hmm, halk tarafından yanlış anlaşılmasın ve biz bunu kitlesel bazda, toplumsal bazda e, idrakına varacağız. Hemen bir anda bir e, oldu bitti noktasında değil. Kişisel gezegenlerle birlikte hareket ettiğinde çok farklı bir sinerji haline dönüşecektir. Fakat hani ülkeler bazında ve dünya global bazda e, kitlesel olarak dönüştürücü etkisi çok daha farklıdır. Oğlak Burcu'ndayken biliyorsunuz ki bir pandemi yaşadık. Ve daha öncesinde de hani şöyle bir hayatlarınıza bir göz atın bakalım. iki bin sekiz yılından beri yaşamış olduğunuz şeyler nelerdir? Bunu niye söylüyorum? Plüto Oğlak Burcu'nda sistemler üzerinde çok e, konumlandı. Şimdi kitleler e, top, hani daha çok toplumsal konular üzerinde odaklanacak bir Plüto ile baş başayız. Şu an Kova teması daha toplumsal etkileri barındırıyor. Fakat yöneticisi yani dispozitörü yine Satürn. Yani şimdi bir Satürn'den çıktık, yine bir Satürn'e gidiyoruz. E, sonuç itibarıyla Oğlak, Kova ve Balık üçlemedir arkadaşlar. Bu üçleme aslında sistemleri birleştiren, tutkal etkisi yaratan ve daha kolektifsel, toplumsal kitlelere hitap eden bir etkide bunu alacağız. Umarım anlatabilmişimdir. Fakat sizin bireysel haritanızda kişisel gezegeninize değen bir Plüto varsa derece bazlı olarak bunu gözlemleyip hangi evde hangi açıları yapıyorsa buradan etkilerini almaya başlayacaksınız.
Şimdi gelelim bu dolunayın plütonik etkisine. Güneşle birlikte hareket etmesi özellikle kolektif olarak bizi dönüştürmeye aday görülüyor. Tabii ki biz bunu her yıl deneyimleyeceğiz. Her güneş kovaya geçtiğinde bu etkiyi tabii ki alacağız. Fakat e, şu anki konum itibarıyla daha toplumsal mesajlarımız var. Daha kitlesel, daha global mesajlarımız var. Dolayısıyla ultra bireysel olan aslan enerjisinden aynı zamanda topluma ve kolektife hitap eden bir dolunayla iç içeyiz. Belki şu an kendimizi daha ön plana çıkartamıyor da olabiliriz. Koşullar oluşmamıştır. Bir şeyler düşünüyoruzdur. Fakat bu e, koşulların oluşmamasından dolayı henüz bir adım atamama durumu söz konusu olabilir. Fakat önümüzdeki on beş günlük süreç hayatımıza birçok alanda karşımıza fırsatlar getirebilir. Yani kendi ultra bireyselliğimizi toplum içerisinde, kendi sahnemizde söz sahibi olarak kendimizi ortaya çıkartarak, e, ifade ederek aslında gerçekleştirebiliriz. Dolayısıyla bu dolunayın bireysel bazdaki etkisini yapmak isteyip de yapamadıklarımızın karşımıza çıkan fırsatlarla birlikte değerlendirme olasılığı sunuyor. Tabii ki dolunaylar görünen enerjilerdir. Gizli, saklı e, ya da hayatımızda henüz ortaya çıkmamış şeyler varsa da bu önümüzdeki on beş günlük süreçte artık görünür olmaya aday hale gelecektir. Bir sonraki yeni aya kadar arkadaşlar. Şimdi e, gelelim hayatımızda bu plütonik ve Jüpiter temalı dolunayın aslında e, nereye e, gittiğiyle ilgili e, bahsetmek istediğim noktalarımız var. Burada e, özellikle bizi e, tecrübelerimizi olgunlaştıracak bir dolunay var. Bu on beş günlük süreçler içerisinde hani ne oldu ne bitti değil, daha idrak etmemiz, görmemiz gerekiyor. Aslan görmekle ilgilidir. Öngörüyle alakalıdır. Bir şeyleri öngörüyoruzdur fakat dediğim gibi az önce hani e, koşullar oluşmamıştır. Fakat bir şeyin öngörüsünü yapmak e, her zaman için e, başlayacak olduğumuz işlerde de bize bir vizyon getirecektir. İşte bu vizyona sahip olmak için bu dolunay bize bir takım fırsatlar getirebilir arkadaşlar. Bunun yanı sıra Türkiye açısından bu dolunayı değerlendirecek olursak şu an e, Türkiye'nin ikinci evi, yani parasal konular, finansal konular üzerinde odaklanmış ay ve güneş karşıtlığı dediğimiz dolunay ışıkları var. Dolayısıyla belki de şu an aklımız parasal konularda, hayat yaşamı içerisindeki dinamiklerimizi anlamakla alakalı konularda e, ve yeteneklerimiz, doğal yeteneklerimiz. Şimdi bizim doğal yeteneklerimizi ortaya çıkarmamıza ışık tutacak şey Aslan burcundaki ay olacak. Dolayısıyla kendi sahnemizin içerisinde bu yeteneklerimizi icra etmek için aslında finansal destekler de ortaya çıkacak. Fırsatlar gelecek. Mesela şu an bir şirkette çalışıyorsunuz fakat memnun değilsiniz. Karşınıza farklı bir yerden bir e, iş teklifi gelebilir. Belki siz var olan potansiyelinizi şu an değiştirmek istemiyorsunuz, şartlar bozulmasın diye. Çünkü Aslan Burcu, Boğa Burcu'yla antisyum yani benzer özellikler gösterir. Burada bir hani düzen bozulmaması Boğa burcudur fakat Aslan da keyiftir. Dolayısıyla her ikisini entegre ettiğimizde Jüpiter büyütme etkisini sunacak ve sizi alttan rahatsız eden konularınızı ortaya çıkartacak. Yani hani Mevlana'nın çok güzel bir sözü var. Nereden biliyorsun ki e, şu anda hmm, toparlayamadım kelimeleri, e, işte e, yerin altının üstünden daha iyi olmadığını gibi. Hani şartlarımızın ve koşullarımızın iyileştirecek konuların hayatımıza gelmesiyle, sirayet etmesiyle e, durumun bambaşka bir hal aldığına da e, işaret edebilir. Yani felaket senaryoları e, çizmeye gerek yok. Hepimizin parmak izi gibi özel haritaları var. Dolayısıyla buraları çok iyi, iyi veya kötü diye bir şeyin olmadığını haritalar zaten gösteriyor. Hepsi bir bütün arkadaşlar. Eyvah yandım, bittim, kül oldum noktasına gitmek yerine bir şeyleri idrak edip, öngörüp, görerek adımlarımızı atmalıyız bu dolunayda. Hani burada bir akılla e, ruhun birlikte entegre olduğu bir alan yaratmalıyız. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi sağlık açısından da bu dolunayın etkilerini aslında almaya başladık bu hafta. Ee, özellikle kalple alakalı konular, ritim bozuklukları, sırt ağrıları, işte dolaşım sistemlerimizle alakalı konular. Ee, bunlarla ilgili aslında hafif sporlar, hafif egzersizler yaparak bu süreci rahatlatmak, açmak açısından çok daha iyi olacaktır, daha yapıcı olacaktır. Ee, işte tansiyon, ritim bozukluğu dediğim gibi çarpıntı, damar tıkanıklığı veya dolaşımla ilgili konularda herhangi bir sorun yaşarsak mutlaka doktor kontrolüne, e, doktora gitmeliyiz. Rutin kontrollerimiz varsa bunları sağlamalıyız arkadaşlar. Şimdi e, bu dolunayın hem kişisel hem de toplumsal olarak belki de şimdiye kadar göremediğimiz şeylerin artık görünür olduğunun e, farkına varacağız. E, burada kendi Güç dediğimiz o Plüton'un savaşmak yerine savaştığımız şeyin ne olduğunun farkına vararak burada bir barış noktasına gidebiliriz. Kendimizle barışabiliriz aslında. Ne istediğimizin farkına vararak daha iyi koşullar, daha iyi şartlarda ben kendim için ne yapabilirim noktasında gidebiliriz. Ve e, bunun yanı sıra başka bahsetmediğim şeyler var mı arkadaşlar? Haritaların aslında hani teknik anlamda daha sonraki videolarımda paylaşacağım. Hani Mars'ın, Merkür'ün, Venüs'ün şu anda Oğlak'ta olması, ha özellikle Merkür Mars birlikte çok trafik kazaları duyuyoruz arkadaşlar. Aman bu hafta ve önümüzdeki hafta, önümüzdeki süreçte özellikle trafikte çok dikkatli olmakta fayda var. Hani siz belki dikkatlisinizdir ama karşı taraftan e, bir takım etkiler gelebilir. E, bu kazalara, sakarlıklara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kavgalara, işte insanların e, içsel olarak sıkıntılarını ortaya çıkarması gibi konularda çok laf dalaşlarına girmemekte de fayda var. Bunun yanı sıra ciddi ilişkisi olanlar için de güzel birliktelikler, işte evliliğe giden konuların aslında adım atılması gibi konularda duyabiliriz. E yine yatırımsal konularda yapılanma, belki çok önemli projelere imza atma, e, finansal konularda belki de hani hayatımızda daha ciddi yatırımlar yapma e, ve bunları kontrol altına alma, sisteme sokma gibi konularında çok daha ön planda olabileceği bir on beş günlük süreç içerisinde olacağız. Eğitim sektörüyle ilgili de değişimler olacak. Duyduğum kadarıyla özel okullarda arkadaşlar çok ciddi fahiş fiyatlar varmış. Belki de e, devlet tarafından e, bu gibi özel okullara e, bir takım yaptırımlar e, ya da işte e, bu fiyatlardaki artışı önlemek amacıyla e, bir takım önlemler alınması söz konusu olabilir. Yine yurt dışı ve yabancılık konusunun çok daha ön planda olduğunu görüyorum Dolunay haritasında. Yabancılar, göçmenler, azınlıklarla alakalı konular yine gündemde olacak. Yabancı kaynaklar, işte dövizle alakalı konular da belki gündemimizde olabilir. Ee, bunun yanı sıra yine e, bizim hayatımızın içerisinde çok böyle dalgalanma demeyeyim de gelgitlerimizin e, olabileceği bir e, süreç içerisinde dediğim gibi farkına varabileceğimiz ve artık hayatımızda kendi istediğimiz doğrultuda ve kendi imkanlarımızla bir şeyleri, o yeteneklerimizi ortaya çıkartacağımız süreçler yaşayabiliriz. Benim şimdilik bahsedecek olduğum genel prensipte Dolunay haritasının etkileri bunlar arkadaşlar. İnşallah bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.